Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sayı ve kesir problemleriyle ilgili soru çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Cengiz'in kumbarasında bir miktar para vardır. Cengiz kumbaraya önce kumbarada bulunan paranın 1 bölü 3'ünün 10 fazlasını koymuş. O zaman şöyle diyelim cümle oraya kadar. Başlangıç parası nedir diyor. Başlangıç paramız 3'te 1 dediği için 3x olsun. İlave para, ilave x artı 10. 10 fazla koymuş. Ve birkaç gün sonra da kumbarada bulunan paranın 4 bölü 9'unun 20 eksiğini almıştır. Toplam bu durumda sevgili gençler, toplam 4x artı 10 oldu kumbarada. Bu paradan 4x artı 10 liradan bu paranın sevgili gençler 4 bölü 10'unu 4x artı 10 liranın 4 bölü 9'unun 4 bölü 9'unun 20 eksiğini almış. 20 eksiğini almış. Geriye 270 lira kalmış. Eşittir 270. Şurası 20 olacak. Şöyle. Bu durumda sevgili gençler bakın şunu paranteze kaldıralım. 4x artı 10 4x artı 10 eksi bu paranın 4 bölü 9'u çıkacak olursa geriye 5 bölü 9'u kalır. Buradaki eksi bu eksi 20 artı yapacak. Artı eşittir 270 oldu. Bu durumda 20 eşitin sağ tarafına gider. 4x artı 10 5 bölü 9 eşittir 250. 5 ile 250'yi sadeleştirelim. 50 yapar. 4x artı 10 eşittir 9 tane 50 450. 4x artı 10 eşittir 400 4x eşittir 4x eşittir 440. İki tarafı 4'e bölelim. X eşittir 110. Başlangıçtaki para diyor sevgili gençler. Para eşit 3x idi. 110 300 ile çarparsak, 3 ile çarparsak 330 lira olup doğru cevabımız Ceyhan olur.
İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Bir su deposunun 1 bölü 4'ü doludur. O zaman şöyle bir depo çizelim şuraya sevgili gençler şöyle. 4'te 1'i doluymuş. Yani şurası dolu. Daha sonra depoya boş kısmının 2 bölü 3'ü kadar daha su konuyor. Yani 3 parça kaldı. İkisini daha doldurmuş olduk. Deponun dolması için 17 litre su kalmış. O zaman burası 17'dir. Bu deponun tamamı ne kadardır diyor. Burası da 17. 17, 17. Yani deponun tamamı 4 çarpı 17'den ne yapar sevgili gençler? 68 litre yapar. Doğru cevabımız Bursa olur. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Demet parasının 1 bölü 4'ünü Ferda'ya verirse Demet'in parasının Ferda'nın parasına oranı 5 bölü 2 oluyormuş. Şimdi sevgili gençler şöyle diyelim. Demet Ferda diyelim. Ferda. Demet'in parası Ferda'nın parası. Bakın Demet parasının 1 bölü 4'ünü verse 4x olsun. Ferda'nın parası da y olsun. Demet 4'te 1'ini buraya verirse 4'te 3'ü burası kalır. Yani 3 parçası. Ferda'nın parası da y artı x olur. Bu durumda paraların oranı yani 3x bölü y artı x eşittir 5 bölü 2 olacakmış. İçler dışlar çarpımı yapalım. 6x eşittir 5y artı 5x. Buradan x eşittir 5y olur. Buna göre diyor başlangıçta Demet'in parası Ferda'nın parasının kaç katıdır? Demet'in parası sevgili gençler bakın x 5y ise 4 kere 5 20y olur. Dolayısıyla başlangıçta Demet'in parası 20y, Ferda'nın parası y ise oranları 20 kat olur. Doğru cevabımız Edirne olur.